Dur, dur. Şu an içeri giremezsin.
Lütfen bayım. Bana bunu yapmayın. Bir yıl kaybedeceğim efendim. Bakın adım o listede var. Orada yazıyor. Bırakın gireyim lütfen.
Bak bu Mahua.
Hey! Bu o kız değil mi? Bunun bizim kızlarımızın arasında ne işi var? Of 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 efendim, sakın içeri girmesine izin vermeyin.
Evet, asla izin vermeyeceğim.
Bana biraz acıyın. Lütfen bırakın gireyim. Bakın o listede benim adım var. Bakın lütfen.
Bana bak, Senin adın her yerde var zaten. Kızlarımız senin arkadaş olmayacak. Bayım, kovun onu. Götürün buradan.
Evet.
Evet.
Onu çıkarın buradan.
Kapatın. Hayır.
Kapıyı kapatın.
Hayır bayım.
Bu rezil kızın babası bir sürü para aldı. Şimdi de bursla çocuklarımızın hakkına girmeye çalışıyor.
Evet.
Hayır lütfen beni dinleyin.
Git buradan hadi.
Defol. Hayır beni dinleyin.
Defol git buradan.
Sana
hadi git buradan.
Hadi
defol git.
Hadi.
Defol.
Buradan.
Efendim çok teşekkür ederiz. Biz artık gidelim. Sağ olun. Sağ olun.
Selamlar.
Amca... Bundi'yi eve ben bırakabilir miyim? Babaanne?
İyi tamam bırak ama hemen geri dön. Gezmeye falan gitme çünkü daha yapacağımız bir sürü törenimiz var.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Şu an kızım her neredeyse umarım iyidir. Lütfen Mahua'yı koru Tanrım.
Beni yıllardır tanıyorsunuz. Bakın bu görüşmeyi yapmadan hiçbir hayalimi gerçekleştiremem. Lütfen izin verin gireyim içeri.
Senin hayalin gerçek olsun diye kendi işimi kaybedemem. Git buradan. Hadi.
Okul kapısında neden toplanmış bunlar? Hey bu kına yapan kız. Bundi lütfen bekleyin, hemen geliyorum ben.
Git diyorum.
Defol!
Bayım bakın görevli orada. O beni tanıyor. Lütfen onu çağırın. Onunla bir kez konuşayım. Lütfen müsaade edin. Bir kez olsun konuşayım.
Anladım. Laf dinlemeyeceksin.
Sen erkek misin? Bir kadına vurmaya utanmıyor musun? Annen sana öğretmedi mi?
Efendim siz bilmiyorsunuz. Bu kızın içeri girmesine izin verirsem bu insanlar isyan çıkarır.
Bay Şambu, benim mutlaka içeri girmem gerek. Çünkü tüm geleceğim bu görüşmeye bağlı. Lütfen bana yardım edin. Lütfen. Alerjiyi tercih ederim. Eğer bunlar leke olsaydı mutlu olurdum. Ama bu kınayla hayatıma müdahale edilmesine asla izin vermeyeceğim.
Yeter. O içeri giremez.
Neden giremezmiş? Sen okul müdürü müsün? Hepiniz beni dinleyin. Sen öğrendiklerini unutmuş olabilirsin ama ben iyi hatırlıyorum. Öğretmenim bana okulun öğrenmek isteyen herkese açık olduğunu öğretti. Kimse arasında ayrım yoktur. Zengin, fakir, erkek, kız herkes eşittir. Herkes birdir. Hala bağırırlarsa öğretmen olup onlara bir ders veririm. Hadi onu içeri al.
O belki sert biri ama Bay Şambu'nun çok iyi bir kalbi var. Ablam onunla çok mutlu olacak.
Bağışlayın efendim ama böyle satın alınan birini içeri alamam.
Ne oldu Bay Şambu? Beni görünce insan olduğumu unuttun mu yoksa? Yani artık sözünden dönecek misin?
Okuma şansın vardı değil mi? Neden bunu yaptın söyle şimdi. Bunu tercih etmendeki amacın nedir? İyilikten bahsediyorsun ama bu yaptığın sadece maskaralık. Senin tek istediğin insanların hayatlarını mahvedip saçma düşüncelerini olay çıkarmak. Kimsin sen ha? Ha? Sen çok açgözlü birisin. Ve bu açgözlülüğün bir gün aileni yok edecek.
Git. İçeri gir. İçeri girmene engel olmayacağım. Ama sana değer verdiğim için değil. Annem bana dürüst olmayı öğrettiği için. Bırakın girsin. Git.
Sıcak süt. İç hadi.
Evet tamam, koy şuraya.
Peki başka bir isteğin var mı acaba?
Aa, evet, ben şehirden bir hediye aldım.
Ne aldın?
Şey neydi ya? Renk açıcı krem galiba. Sürdüğün zaman böyle dolunay gibi parlıyorsun işte.
Sanırım o sütün içine kattığım ilaç işe yaradı. Harika.
Ne?
Yok bir şey. Hediyeyi versene. Teşekkür ederim.
Şaşkın. Senin için değil o. Mahua için. Kız birkaç güne benim olacak biliyorsun. Çok güzel görünmesini istiyorum, o yüzden aldım yani.
Onu bu kadar önemsiyorsan bunu ona kendin ver.
Yo, olmaz. Bana biraz kızgın, çok üstüne gittim. Kendi ellerimle bunu ona verecek durumda değilim şu an. Sen benim adıma verirsin, mutlu olur.
Onun karısı benim ama şu söylediği şeye bak. Tamam, vereceğim. Bunun Mahua'ya olan ilgisi hiç azalmayacak gibi. Mahua, sana öyle bir kötülük yapacağım ki inan bu kadarını hayal bile edemezsin. Onu asla affetmeyeceğim. Bir de krem verecekmişim. Olamaz. Nerede acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.